Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu güncellemeye özel gizem ve gizli yerler göstereceğim arkadaşlar. Bu videoya ben çok uğraşıyorum arkadaşlar bir de. Bu videoya lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz çünkü arkadaşlar ben buna çok <laughs> emek veriyorum. Bunu düzenlemek var falan var. O yüzden sizi hemen bekletmeden videoya geçelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bence birinci olarak herkes diyor ki yorumlara. Bu dünyada dünyanın alt kısmına girebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Hemen ben de deneyeyim dedim. Hemen şurada pet shop var. Pet shop'un arkasına geliyoruz. Burada deniz var. Denize atlayıp şurada bakın taş var şurada. Ha, bu taştasınız ya arkadaşlar şu an. Şura. Buradan arkadaşlar şuraya görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ha, bakın burada bir boşluk var. Ben yapmadan burada bir boşluk var bakın. O boşluk işte, o boşluğa girmeye çalışacağız. Hadi girelim. Kolay olacak bence. Şöyle. Şuradan arkadaşlar girelim. Ben de göremiyorum ki. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar bakın girdim. Oh. Mesela şu an kafamı çıkarsam bakın neredeyim. Arkadaşlar. Çok komik. Ben neredeyim? Yüzerek dünyanın altındayım. Aa, üzerimden pati izleri geçiyor. Arkadaşlar ben bir tane bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuradan bir video çekeceğim. Fotoğraf yani, fotoğraf çekmem gerek ama nasıl çekeceğim? Sakın ama arkadaşlar ben buradan dünyanın altından gidiyorum. <laughs> Hiçbirine gözükmek istemiyorum. Çok komiyim. Hemen geçelim hadi ya. Allah. Hı. Bura nere? Bura şu anlık böyle bir yer. Ben nereye gideceğim? Nereden çıkacağız biz? Ay, <laughs> yerin altındayız. Birini korkutsak mı acaba ya? Evet, korkutalım. Selam. <laughs> Ya bir diyecek ki benim kafamı göremeyerek. Ben yüzdüğüm için diyecek ki sen nasıl böyle yapıyorsun falan diyecekler arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar <laughs> hiçbir bilmiyor bunu. Neyse şuradan çıkmayı deneyelim. Hadi çık ya. Ha, çıktık. <laughs> Arkadaşlar bu çok komikti. Çok iyiydim. Ve arkadaşlar şimdi en gizemli olana geçeceğiz. Tavşan. Hemen bakalım. Arkadaşlar ya ben bu tavşana üzülüyorum ya. Bu adam ne yapsın ya? Her şeyi yaptı. Her gün üzgündü. Bakın bakın hemen yanına oturalım. Hah, oturduk. Arkadaşlar bu adam ne yapsın? Admin burnu buraya koyuyor. Hep şurada bir ağaç var arkadaşlar. Şurada. Şura. Tam şurada bir ağaç var. Orada herkes hep oraya koyuyordu. Ama Hep orada ağlıyordu, üzülüyordu. Hep ağlıyordu veya üzgündü. Şimdi bence bu gerçek tavşan değil. Ama gerçek tavşan da olabilir. Ben hala arkadaşlar bu gizemi çözemedim nedense. Bu tavşanın içi gülümsüyor mu, ağlıyor mu? Bence şu an ben şöyle biz video çekmeden önce baktığımda bu gülümsüyordu ya. Çok tatlı işte. İçi yani içine baktığımda gülümsüyordu arkadaşlar. Ben de şimdi düşünüyorum ki arkadaşlar bu gülümsüyor bence bu tavşan. İlk defa admin bunu burada dövme dolapta. Acaba başı dönüyor mudur? Neyse. İlk defa arkadaşlar burada şey mutlu ya. Ben de çok sevindim. Hep bu tavşana zorbalık yapıyorlardı. Şimdi 6. yaşında çok eğlendi bu tavşan. Bu tavşan ya daha ne yapsın ya? Her şey admin buna zorbalık çektirdi. Resmen. Neyse arkadaşlar <laughs> diğer gizemimize geçelim. Arkadaşlar şimdi bu sadece kreatörlerde oluyor. Şurada. Şu müzik yeri var ya şurada. Şu sadece kreatörlere geliyor. Bu şey sadece kreatörlere geliyor. Herkes bazen bunu bazıları istiyor. Bunu nasıl alabiliriz? Onu bilmiyorum ama bunu sadece kreatörler neden alabiliyor? Bunu neden biz alamıyoruz? Çünkü bunu admin onlara özel olarak gönderdiği için ve YouTuber'a özel. Mesela bakın şurada video çekiyor. Şurada mesela ben de bir tane çekeyim. Şurada bir tane. Şuradan. Ben de çekeyim şu drone'la. <laughs> Sanki ben çekmiyormuşum gibi. Şöyle. Şöyle arkadaşlar herkes evinde böyle bir çekiniyordur zaten değil mi? Şöyle şuradan bir poz vererek çekiyordur zaten arkadaşlar herkes. Ve yanına bak illa bir güzel bir emoji koyuyorlar. Ben bunu şöyle bir şey koymak istiyorum. Şöyle bir şey. Tamam. Alalım bunu, satın alalım. Arkadaşlar bunu şey oluyor. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an şöyle bir şey var. Arkadaşlar şu anlık bir dakika bekleyelim. Ve arkadaşlar şu an o videoda arkadaşlar şöyle bir şey var. O videoda arkadaşlar bir de kreatörlerde video çekerken arkadaşlar hep şuradan admin onlara bunu özel verdiği için oluyor. Herkes zaten o benim paylaştığım fotoğraf gibi paylaşıyor. Ve arkadaşlar şuraya nasıl geçeceğiz ya? Bir deneyeyim. Bebek olayım da. Atlet don takımı yaptım.
Olmadı ha. 1500 liraya para, altın veya elmas olsun. Elmas daha çok seviyor herkes. Arkadaşlar ben şu an karakterimi bu yapayım. Arkadaşlar ve nedense bu güncelleme hepsinden daha güzel yaptı admin ama neden yaptı? Ve arkadaşlar burada Sky neden geldi hemen göstereceğim arkadaşlar cevabını. Şuradan göstereyim. Arkadaşlar şöyle Sky. Sky neden geldi şimdi arkadaşlar? Bu Sky hep onun fotoğrafını çekiyorlar. Mesela bu neden bu robotlar burada ve boş bir yeri çekiyorlar arkadaşlar bu robotlar. Şimdi arkadaşlar bu Sky neden burada arkadaşlar? Bu Sky arkadaşlar bir ne dediğine bakalım. PKX'nin 6. yılı. Kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. Bugün. What? <laughs> Neyse arkadaşlar bu Sky neden böyle? Neden böyle bir şey yapıyor ki ya? Neden acaba? Ve Sky neden hiç gelmiyordu? Ve arkadaşlar aslında bu ekmek sezonunda da arkadaşlar aslında gelmişti. Ekmek sezonunda da arkadaşlar aslında gelmişti de. Sadece ekmek sezonunda gelmişti ama çok gözükmüyordu. Öyle sadece kostümü vardı. Şu an ama şu anda kostümü var. Arkadaşlar o yüzden Sky'a yapmamız gerek. Sky bence neden geldi? Çünkü burada Nimda da var. Nimda demişti ki önceki birkaç güncelleme önce demişti ki admin ben aslında Nimda demişti ki ben aslında Sky ile evleniyordum tam. O sırada admin gelip Sky'ı elinden aldığı için Nimda ona çok kızdığı için bakın yüzü zaten öyle. Ve arkadaşlar Sky neden geldi? Sky adminin doğum günü yani doğum günü olduğu için bakın ne diyor bakın. Mutlu yıllar bana dediği için arkadaşlar. Mutlu yıllar bana dediği için arkadaşlar. Tabi bunlar evlendiği için. Bu da Sky da onun doğum gününe tabi gelecek yani sevgilisinin şeyine. O yüzden geldi bence arkadaşlar. O yüzden geldi. O zaman arkadaşlar videomuz <laughs> burada sona erdi arkadaşlar. Umarım kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsınız. Like atıp abone olun lütfen arkadaşlar ya. <laughs> Ben bu videoya çok emek veriyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum.